Herkese yeniden merhabalar. Nurayca Tarifler kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nefis mi nefis, büyük küçük herkes tarafından çok sevilen harika bir yöresel yemek tarifi paylaşıyorum. Ben yapamam demeyin, bu tarifi mutlaka deneyin diyorum. Tam ölçülü bir tarif. Elimden geldiğince detaylıca anlatmaya çalıştım. Nefis mi nefis mantı tarifi. İlk olarak yoğurma kabının içine 4 adet yumurta, 2 su bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı tuz ekleyip tuz eriyene kadar biraz karıştırıyorum. Burada 4 su bardağı un var. Unu ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde un ilave ederek yoğuruyorum. Ben toplamda 7-7,5 su bardağı un kullandım. Siz unu kontrollü bir şekilde ekleyin. Unun kalitesi ve cinsine göre bu miktar azalıp çoğalabilir. Kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitre klasik su bardağıdır. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Böreklik hamurdan biraz daha sert bir hamur elde etmemiz lazım. Bu hamurun özelliği hamur özleşene kadar iyice uzun süre yoğurmak. Gördüğünüz gibi biraz sert bir hamur. Pürüzsüz bir hale gelene kadar tezgahın üzerinde yoğurmaya devam ettim. Yaklaşık 10-15 dakika bu şekilde yoğurdum. Sert bir hamur olacağını söylemiştim. Eğer mantının hamuru yumuşak olursa piştiği sırada erime yapabilir. Buna dikkat edelim. Evet, güzelce toparladım. Pürüzsüz güzel bir hamur elde ettim. Üzerine biraz un serpip ve temiz bir poşet ile örtüp yarım saat kadar dinlendiriyorum. Böylelikle hamurum daha rahat açılacak. Hamur dinlenirken kıymalı harcını hazırlayacağım. Burada yarım kilo kadar kıyma var. Üzerine birer çay kaşığı kırmızı pul biber, toz kırmızı biber, kimyon, karabiber, tuz, rendelenmiş ve biraz suyu sıkılmış 3 orta boy soğanı ekleyip iyice yoğuruyorum. Evet, hamur dinlendikten sonra 6 eşit parçaya bölüp beze haline getiriyorum.
Bu şekilde hepsini elimin arasında yuvarlayıp beze haline getirdim. Tezgahı unlayıp hamurları kenara alıyorum ve kurumaması için üzerine temiz bir poşetle kapatıyorum. Bezenin altına ve üstüne biraz un serpip açmaya başlıyorum. Açarken fazla un eklemeyeceğim. Hamur sert bir hamur olduğu için çok fazla un serpmeye ihtiyaç duymayacaksınız. Gerekirse arada serperek hamuru açmaya devam edeceğim. Açarken fazla un kullanılırsa mantıları kapatırken zorlanabilirsiniz. Bu şekilde hamuru inceltmeye devam ediyorum. Bezeyi açtığımızda çok ince ya da çok kalın olmasın. Kalınlığını, inceliğini güzelce ayarlayalım. Gördüğünüz gibi ilk bezeyi açtım. Pratik bir yöntemle hamur kesiyorum. Oklavayı kullanarak keseceğim. Bu sayede bütün mantılar eşit boyda olacak. Oklavayı hamurun üzerine koyuyorum. Kestikçe bir ileri koyarak kesmeye devam ediyorum. Diğer tarafını da kesip küçük kareler elde ediyorum. İsterseniz oklava kullanmadan bıçak veya hamur ruleti ile de kesebilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Hamuru kestikten sonra kıymalı harcı her bir karenin üzerine parmağımın ucuyla bir parça koyuyorum. Yağlı kağıt serdim fırın tepsisinin üzerine biraz un serptim. Kapattığım mantıları bu tepsinin üzerine yan yana dizeceğim. Mantıları kapatmaya geçtim. Gördüğünüz gibi her iki ucunu birbirine yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra tekrar dört ucunu birbirine yapıştırarak mantıları kapatmaya devam ediyorum. Eliniz alıştıktan sonra bu işlemi kolaylıkla hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Yapılışı oldukça kolay. Tarifime uyarak siz de evinizde kolaylıkla bu güzel lezzeti yapabilir, sevdiklerinize sunabilirsiniz. Malzeme listesinde aşağıda açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verebilir, zil sesini açarak yeni tariflerden de haberdar olabilirsiniz. Bütün mantıları bu şekilde hazırlayıp tepsiye dizdim. Diğer bezeleri de aynı şekilde açıp mantılarımı hazırlıyorum. Tepsiye dizdiğiniz mantıları isterseniz dondurucuda biraz dondurup daha sonra poşetleyip dondurucuya kaldırabilirsiniz. Böylelikle ileride pişireceğiniz zaman birbirine yapışmadan kolaylıkla hemen mantıları haşlayabilirsiniz. Evet, yeteri kadar suyu kaynattım ve içine bir tatlı kaşığı tuz ekledim.
Gördüğünüz gibi mantılarımız tane tane çok güzel. Kaynayan suyun içine mantıları ekleyerek pişirmeye bırakıyorum. Tencerenin içine daha kolay atabilmek için tabakla birkaç seferde attım. Arada yavaşça karıştırarak kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Evet, mantılar pişerken tane tane hiçbir şekilde yapışma ve dağılma olmadı. Pişen mantıları biraz suyunu süzdürerek tabağa alıyorum. Üzerine hazırladığım sarımsaklı yoğurtu ekliyorum. Ayrıca sıvı yağın içinde çok az domates ve biber salçasını kavurdum. Bu sosu da yoğurdun üzerine gezdirerek servis ediyorum. Nefis mi nefis, çok lezzetli mantılarım servise hazır. Bu güzel lezzetli mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi tane tane oldu. Bu tarife uyarak siz de nefis mantılar yapabilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.